Evet, herkese merhabalar. Bu sefer size evde rakı yapımı ile ilgili video anlatayım dedim. Şimdi zaten bir sürü video var. Yapılışını sıfırdan göstermeyeyim dedim. Sadece püf noktalarını anlatayım. Şimdi şu an bu hazır. Şu şekilde hazırladım. 1 litre alkol, 1.2 su, 2 tane kesme şekeri ve ben şey kullanıyordum önceden bu KRK'nın anason yağını ama sonradan şu kitleri buldum. Şöyle göstereceğim size. Şimdi bu anason, bir de yaş üzüm kiti katıyorum. Şöyle göstereyim. Bu yaş üzüm, bu da anason özü. Şöyle içindeki yaprakları görüyorsunuzdur. Defne yaprağı. Şöyle böyle 1 litre alkolü bir tane atıyorum. Çok atmayın. Rengi yeşile dönüyor. Şu an bu hazır. İçim hazır. Dinlendiriyorum. Bunu şişeleyeceğim. Ondan sonra dolapta soğukta bekleteceğim. Yaparken bazı püf noktaları var. Ben de sonradan fark ettim. Yapa yapa öğrendim. Şu an bu hazır. 1 litre alkol, 1.2 su, 2 adet kesme şekeri ve demin gösterdiğim işte yaş üzüm kiti ve anason özü. Şöyle bir püf noktası var. Şunu fark ettim. Şimdi rakı bu haliyle içilebilir hale geliyor. Ama onu daha tatlandırmak isterseniz içine bazı şeyler ekleyebilirsiniz. Yeni rakı tadına yaklaşsın derseniz. Şu an zaten bakkallarda üretilen yeni rakı şu an bakayım kalitesi olarak kalitelileri de var ama onlar pahalı üretim olarak. Alkolü ben fabrikasyon alıyorum. Size de tavsiyem kesinlikle damıtayım. İşte damıtılmış ucuz alkol alayım diye uğraşmayın. Tehlikeli çünkü. Etille metil arasında ufak bir nüans var. Fabrikada üretilenler laboratuvar şartları olduğu için daha güvenilir. Ama damıtmayla olduğu zaman yani etil üretiyorum derken metil üretip zehirlenip kör kalabilirsiniz. Ben alkolü hazır alıyorum cam şişede. Beşlik tarımsal kökenli etil alkol almıyorum. Bu da rakının tadını bayağı bir değiştiriyor. İlk önce plastik şişede yapıyordum. Sonra cam şişede almaya başladım 1 litrelik. İnternette araştırırsanız bayağı bir markalar var cam şişede. Ben Biyotek Tek'in alkolünü kullanıyorum ve kitlerini kullanıyorum. Gayet içim güzel, yumuşak bir rakı elde ediyorsunuz. Daha da tatlandırmak isterseniz Bununla ilgili videolar yapacağım. İçine tadına ben tat vermek için defne yaprağı atıyorum ama böyle bakmayın, içindekileri çıkarmıyorum. Bir tane attım mesela. Bunda 3-4 tane rakı yaptım. Sonra tekrar bir tane daha atıyorum. İçindekini bırakıyorum. Çok üst üste atmıyorum. Rakının tadını bozabiliyor. Bir tane bir yaprak kurutulmuş defne yaprağı atıyorum. Bu da güzel. Rakıya güzel bir tat veriyor. Başka püf noktası ne dedik? 1 litre alkol. 1.2 su. Yalnız suyun sertlik derecesi ve ısı derecesi önemli. Çok kaynar derecede değil, sıcak suyla ben rakıyı yapıyorum. Ondan sonra belirli bir süre çalkalıyorum. Arada kapağını açıp havalandırıyorum. Şu an dinlendiriyorum. Ondan sonra tadı bayağı bir yumuşuyor. Alkolün içindeki işte zararlı maddeler uçuyor. Tadı gayet güzel oluyor. Hangi arkadaşa tattırdıysam bayağı bir beğendiler. Rakımı bu şekilde yapıyorum. Dedim hem bununla ilgili bir video yapayım. Yapılışı ile ilgili de video isterseniz onu da yükleyebilirim. Ama genelde bununla ilgili videolar çok zaten. Çok büyük bir şey yok. 1 litre dediğim gibi ölçek kabım var. Onunla 1 litre alkol, 1.2 su. Zaten bu kitlerin bir tanesi yetiyor. Kitlerimi görüyorsunuz. Ben şimdi alkol 2 litrelik şişede, cam şişede alıyorum. Onu yapacak kadar. Dörder dörder aldım yani 2 litreye. İkişer tane hepsinden lazım. Toplamda 2 adet alıyorum. Yani 4 litre. 2 litre alkolden hesaplama yaparsanız 1 litre alkolle 1.2 de su koyduğunuzda 2.2 litre, yani 2 kilo yakın rakı elde ediyorsunuz. Bu videom bu şekilde. Merak ettiğiniz şeylerde yorum atabilirsiniz.